Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim.
Evet. Bu konuyla ilgili, Ahmet Hocam'ın anlattıklarıyla ilgili. Duydu mu herkes bu arada? Geldi mi ses oraya? Az mı geldi? Tamam. Benim sesim geliyor mu arkaya? Tamam, ben yapıştırıyorum. Biraz böyle arsız davranıyorum mikrofona, o yüzden benimki geliyor. Ahmet Hocam kibar davranıyor. Şimdi ben şöyle bir özet geçeyim. Ahmet Hocam'la biz yeni tanışıyoruz. 3 gün önce sanırım telefonda konuştuk. Telefonda yaptığımız görüşmede anlattıklarını bu akşam hocam anlat. Kafidir demiştim. Gördüğünüz gibi bir önceki imar uygulamasında olan hukuka aykırılıkları katlanarak devam ediyor. Katlanarak devam ediyor. Yani mahkemelerin iptal etmiş olduğu 2020'deki imar uygulaması davalarımızı biliyorsunuz kazanıyoruz. İptal etmiş olduğu imar uygulamasının üstüne aynı hukuksuzlukları devam ettiriyorlar. Bir de üstüne iptal olmuş, iptal edilmiş parseller üzerine imar uygulamasını tesis ediyorlar. Yani kök üzerinden değil, kök üzerinden değil, yani kök parselin üzerinden yürümeden zaten halihazırda iptal edilmiş olan parsellerimiz üzerinden yeni parsel numaraları oluşturarak yeni bir imar uygulamasını askıya çıkarıyorlar. Şimdi benim mesela Ahmet Hocam'dan kapacağım şeyler olacak, oldu. Hepimizin yararlanması çok, yani burada olmasından çok sevinçliyim açıkçası. Mesela ben şunu bilmiyorum şahsen. Biz bilmiyorduk. Yani Danıştay'ın ilgili genelgesinin iptal edildiğini biz bilmiyorduk mesela. Hocam alanda olduğu için, sahada olduğu için daha ayrıntıya vakıf. İşin uzmanı olmak o yüzden burada önemli. Dava dilekçemize ekleyeceğimiz bir iki husus daha olacak. Yani biz şunu yapmayacağız. Adamlar kopyala yapıştır imar uygulaması yapmış. Ama biz Ahmet hocamızın da odanın da desteğiyle var olan dava dilekçemizi kopyala yapıştır yapmayacağız. Hukuk aykırılık gerekçelerini çoğaltarak davayı açacağız. Ki daha önceki gerekçelerle zaten 4 dava dışında bütün davaları kazandık. Diğerleri de iyi gidiyor. Onları da yüksek ihtimalle kazanacağız biliyorsunuz. O nedenle Ahmet hocamın üzerine söyleyecek çok fazla bu konuyla ilgili teknik manada bir şeyim yok. Duyamadıysanız soru cevap kısmında Ahmet hocam şey yapabilir onu. Giderebilir. Mikrofonu biraz daha yaklaştırarak ağzına. Ama ben davalarla ilgili Ahmet hocama soracağınız sorular sonrasında, onun cevapları sonrasında bir konuşma daha yapacağım. Sonra davaları konuşacağız. Şimdi soru cevap kısmına geçelim. Sorusu olan var mı?
Teknik olarak İmar 18 uygulaması ile ilgili sorusu olan var mı? Yani benim yerim 1946 1'e gitti, 2'ye gitti. 1'deki yerlere acele kamulaştırma olmadı ama 2'dekilere oldu. Acele kamulaştırma olan yer, olmayan yer. İki parti. Yani benim gördüğüm bir kısmım acele kamulaştı, bir kısmı kamulaşmadı. Bunun mesela ne olacağını merak ediyor olabilirsiniz. Ben size tüyo vereyim. Bu soruyu sorabilirsiniz. 46 1'deki 2'deki yerlerimiz ne oldu? Orada kaldı mı, geri geldi mi? Mesela gibi sorular sorabilirsiniz. Buyurun efendim.
Hocam,
Son evlerle ilgili değil mi?
benim yerlerim burada Şahintepe'de.
Yok. Şahintepe ile ilgili soru yok. Onunla birebir konuşacağız. Son evlerle ilgili soru.
Peki hocam bizim şeyler yerine geldi mi bu karşıdakiler biz?
46 1 ve 46 2.
Evet, 46'ya 1.
Şimdi iptal edilen imar uygulamalarından sonra ne tür bir işlem yaptınız? İmar uygulaması iptal edildi, iptal kararı aldık.
İptal kararı aldık ama idare gereğini yapmadık.
Şimdi bakın hocam, iptal kararı aldıktan hemen sonra siz tapu iptal ve tescil davası açabilirsiniz.
Danıştay'ı bekliyoruz.
Danıştay'ı beklemenize gerek yok. İdari mahkemesinin kararıyla yaparsınız. Ve hiç olmazsa tapulara bu şekilde bir şey verirsiniz, o acele kamulaştırmanın önünü kesersiniz.
Bu acele kamulaştırma zaten oldu. Biz acele kamulaştırmalardan sonra açtık daha.
Anladım.
Abi 46 1 ve 46 2'deki yerler aynı yerde duruyor. Konuma bakabiliriz hocam, bilmiyorum. Sadece parsel numaraları değişmiş. Yani aslında imar uygulamalarıyla ilgili herhangi bir değişiklik yok. Yani lehinize bir değişiklik yok. Aksine mahkeme kararına rağmen bu imar uygulamaları yaptıkları için daha ciddi bir söz konusu ortada. Başka soru var mı? Soru yoksa dava kısmına geçeyim. Buyur abi.
Benim evimin 1465'e 4'te görünüyor ama dışında parselin. Gruptan da yazmıştım.
Bir daha sonra.
Söyleyeyim. 1465'e 4 parsel diye görünüyor benim arsam, evin yeri. Şeyden baktığınız zaman, tapudan baktığınız zaman da o parselin dışında kalıyor.
Yani hisseniz, sizin parsel, tapu kaydınız evinizin olduğu yerin dışında bir yere verilmiş. Doğru mu?
Hayır, 1465'e 4 hemen yanında, sınır gibi düşün.
Tamam.
Hemen sınırın bitiminde de benim ev var. Yanından da haritaya göre yol geçiyor.
Şimdi sizin eviniz yolda mı kaldı?
Galiba.
Tamam, şimdi 18. maddede şöyle bir fıkra vardır. Nedir ki vatandaşın yolu, yolda kalan, yeşil alanda kalan binası var ise bunların enkaz bedeli ödenmeden yıkılamaz. Bunlarla ilgili mutlaka kamulaştırma kanununa göre enkaz bedeli ödenir, mülkünüz öbür boş parselde kalır. Bu olağan bir şey. Bu olabiliyor.
Ya benim esas kafama takılan mesela ben kendimi 1465'e 4 diye görüyorum ama onun içinde olmamam dikkatimi çeken konu yani sadece aslında. Yola
Peki tapu kaydınız o parselin içerisinde yok mu?
yok.
Bir yere gitmiştir ama nereye gitti?
Ya bir kısmı 1446'ya 1'de zaten.
Tamam.
Bir kısmı da 1465'e 4'te görünüyor ama 4 parselin içinde değil. Hemen dışında kalıyor yani. Benim kafama takılan konu yola gitmesinden ziyade niye dışında kalıyor?
Binanız mı dışında kalıyor?
Aynen.
Ama parselde kaydım var diyorsunuz.
Ama işte öyle saçmalık orada zaten. Parselde kaydım var ama parselin dışındayım.
Yok, parselde kaydınız varsa parselin dışında olan unsur ne? Eviniz dışında.
Evim.
Tamam, eviniz dışarıda kalabilir.
Ha.
Önemli olan tapu kaydınızın olduğu yer. Dediğim gibi bazen bunlar olabiliyor. Benim de başıma çok sıklıkla geldi. Vatandaşın evi yolda kaldı. Fakat bitişiğindeki parselde kendisine hisse verdik. Bu olağan bir şey, olabiliyor.
Hisse verecek yani.
Efendim?
Hisse verecek yani.
Hisseniz vardır mutlaka.
Resmi gösterecektim hocam, onun için
Yok, getir getir göster abi. Şimdi bu konu, buna benzer sorun sadece arkadaşın adı neydi hatırlayamadım ama Metin.
Metin Aksoy.
Metin arkadaşımızın sorunu değil. Birden fazla buna benzer sorun var.
Bu olan bir şey.
Olağanmış. Başka soru? Hüseyin buyur abi.
Hocam şey soracağım yani çok bu konuyla alakalı mı bilmiyorum ama geçen haftalar bizim yönetimden iki üç arkadaş belediyeyi ziyaret etmişti. Bizim emlak beyanı ile ilgili geçmişe dönük şeyler vardı. Onlarla ilgili görüşmeye. Orada bizim cemevindeki dernekteki toplantıda belediye başkanı benimle ilgili de sistemlerde bulunmuş. Orada bir cümle kurmuş. Demiş ki Şahintepe artık bizden çıkıyor. Büyükşehir'e devredildi. Artık yani benim için Hüseyin'e selam söyleyin, artık onlarla uğraşacaklar falan demiş. Yani ben arkadaşlara şey söyledim, dedim ki henüz öyle bir şey yok. Hukuki olarak var mı bilmiyorum da oraların yani komple Sonevler, Şahintepe falan Büyükşehir'e devredilme gibi bir durum oldu mu? Yani yetkinin Başakşehir'den alındı Büyükşehir'e verildi demiş de.
Şimdi zaten plan yapma ve onama yetkileri, kontrol yetkileri Büyükşehir Belediyesi'nde. Büyükşehir Belediyesi 1/5000'lik nazım planı yapar. İlçe Belediyesi 1/1000'lik uygulama planını ve parselasyon planını yapar. İlçe Belediyesi 1/1000'lik ve 1 parselasyon planını yapmadan Büyükşehir Belediyesi bunu onaylayamaz. Yapamaz yani. Ama ilçe belediyesi de bir yıl içerisinde bunu yapmaz ise Büyükşehir Belediyesi inisiyatif kullanarak bunu yapabilir. Ama bu sadece parselasyon planı ve plan yapma yetkisidir. Yoksa mülkiyet, inşaat ruhsatı, ıvır zıvır gibi bir şeyler Büyükşehir Belediyesi'ne devredilemez yani.
Ha, daha sağlam oldu.
Başka soru var mı?
Şimdi bizim 1467'ye 1467'ye 6'da. Aynı arkadaşınki gibi. Biraz önceki
Dışında kalıyor.
Şimdi bakın, sizin tamam, sizin eviniz burada.
Diğer arkadaş Metin.
Parseliniz de burada.
Aynen.
Hisseniz de burada.
Hissesi mavinin içinde.
Hisseniz mavinin içerisinde bu evinizin enkaz bedeli ödenip size enkaz bedeli teslim edecek. Burada yeni bir inşaat yapana kadar bu evi kullanamazsınız.
Yani onun içine gözükmeyecek.
Bu imar uygulamasına göre.
Hayır, onun için olmayacak. Artık o ev sadece siz orada işgalci konum pozisyonundasınız.
Senin ev gitmiş Metin.
Bu işgalci pozisyonu kanunlarda tanımlanan işgalci pozisyonu imardan kaynaklanan. Şu anda burası bir yolda kaldığı belli. Yolda kaldığı belli burası. Bu parselin hissesi burada. Bu yol açılacağı zaman size enkaz bedeli ödenecek. Siz oradan çıkacaksınız.
Bu bahsettiğim ama 2020 Tabii bu değil o zaman.
Tabii tabii yani.
2024'te henüz şeyler çıkmadı herhalde.
İşte bakın İptal edilen imar uygulamasında mutlak surette hiç gecikmeden tapu iptal ve
Aynı soru bizim şeyde de var. 467 6'da da var.
1467 6'da da var. Bizim evin şurası.
Tamam hocam, anladım.
Köşe.
Bakın eviniz burada kaldı. Hisseniz burada verildi. Parsel burada, burada bir hisseniz var. Eviniz orada yol
Bu tip bireysel soruları toplantı bitecek. Ahmet Hocam burada. Geleceksiniz. Burada bilgisayardan bakacağız. Tamam mı? Birebir de.